Türkiye'de medya hala çok ataerkil ve oldukça muhafazakar bir medya. Toplum nasılsa haliyle medyası da ona benzer oluyor. Doğal olarak zaten Türkiye'de cinsiyetçilik yıllardan beri var olan, hani cinayetleri artık dünyada ilk sıralara taşıyacak kadar kronik bir problemken herkesin gördüğü, bildiği ama dile getirmekte zorlandığı, dile getirildiğinde de sesini duyurmakta zorlandığı bir mevzu. Medyada da aynı şekilde. O yüzden böyle platformlar çok değerli gerçekten. Teşekkür ederim tekrar. Açıkçası normalde bir medya sektöründen, bir ülke medya sektöründen o ülkenin gelişmesi yönünde öncü olmasını beklemenin hakkımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü işte dünyadan haberleri medya alıyor ve medya aktarıyor analiz edip. Ama Türkiye'de şu anda siz büyük bir haber merkezine girdiğinizde, etrafa şöyle bir baktığınızda ilk fark edeceğiniz şey teknolojik gelişmelerin dahi dünya standartlarının oldukça aşağısında olduğunu görmek olur. Biraz daha vakit geçirdikten sonra da aslında oradaki düzenin neredeyse 1980'lerden beri hiç yenilenmediğini, iş işleyişinin hala aynı kaldığını fark edersiniz. Ben sektörde henüz yeniyim. 5 senedir bu işi yapıyorum ve ülkedeki büyük medya sektörlerinden birinde çalıştım ve sonrasında istifa ettim. Şu an bağımsız olarak sürdürüyorum. Haliyle çok fazla şeyi görme imkanınız oluyor. Özellikle medyanın bugünkü durumunda gerçekten karşılaşmak istemediğiniz vakalarla sürekli karşılaşıyorsunuz. Özellikle işte bu bahsettiğim 1980'ler düzeni çok ciddi bir hiyerarşik sistemi beraberinde getiriyor ve o hiyerarşik sistem sürekli erki ve erkekliği besleyen bir sistem. Sizin bir haber merkezinde sesinizi duyurmanız bile bazen bir mesele haline geliyor. Bir araştırma vardı. Kadınların sınıflarda, okulda söz almakta, soru sormakta çok daha geri planda kaldığına dair ve bunun işte toplum tarafından yetiştirilme şekliyle ilintili olduğundan bahsediyordu. Açıkçası medya içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani haber merkezinde siz bir gündem toplantısı yaparken size sıranın gelmesini beklemek bile bazen akıl almayacak dakikalar alabiliyor. Erkekler özgüvenle, işte Rana Hanım çok güzel o özgüven vurgusunu yaptı. Ki ben de mesela kendimin çok özgüvenli bir kadın olduğunu düşünürüm. Ama siz ön plana çıktığınızda anında çirkef, çığırtkan, "Aa yoksa sen feminist misin, İtiraz mı ediyorsun" gibi sürekli negatif alt temelli metinlerle yargılanıyorsunuz. Bir erkek meslektaşınız bunu yaptığında dik duran, mesleğinin ekmeğinin peşinde koşan delikanlı adam oluyor. Maalesef aynı standartlara tabi tutulmuyoruz erkek meslektaşlarımızla ve bunu ofis hayatında sürekli her gün hissetmek zorunda kalıyoruz. Dediğim gibi ciddi katı bir düzen var.
Bu düzen yenilenmeye oldukça karşı direniş sergileyen bir düzen ve siz genç bir kadın olarak sektöre girdiğinizde o direniş 5 kat, 10 kat, 100 kat daha etkili hissediliyor maalesef. Çünkü pek çok erkek arkadaşımla beraber iş hayatına atıldım ve ne kadar farklı muameleler görüp ne kadar farklı ilerlemeler kat ettiğimizi gözlemleme fırsatım oldu. Öncelikle şeyden çok bahsedildi, işte kadınların açık kıyafetler giymesi, kadınsılığını ön plana çıkartmaması gerektiği. Belirli bir düzeyde buna katılıyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Siz ne yaparsanız yapın erkek yöneticiler, ki kabul edelim, piyasanın çok büyük çoğunluğu erkek yöneticilerden oluşuyor. Size baktıklarında kadın görüyorlar. Bir editör görmüyorlar, bir muhabir görmüyorlar, bir gazeteci görmüyorlar. Sizi sürekli cinsiyetinizle ele alıyorlar. Haliyle bunda kadının yapabileceği bir yere kadar diye düşünüyorum. Erkeğin zihninin ve hayata, kadınlara bakışının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğitim şart klişesine bağlamayacağım ama yetiştirilme tarzlarında bir problem olduğu bence açık ve net açıkçası. Genel olarak nasıl diyeyim, bu toksik maskülenlik dediğimiz şeyin Türkiye'de ne kadar derin kökleri olduğunu biliyoruz. Medyadaki erkekler de bunu sürekli size hissettiriyorlar. Mesela birbirleriyle sürekli abi, haklısın abi diyerek kurdukları çok tuhaf bir güzelleme ilişkileri, iletişimleri var. Sürekli bir ön ilikleme kültürleri var ve haliyle birbirleriyle iş yapmaktan çok mutlular. Ama siz kadın olarak oraya girdiğinizde o ortamın neredeyse vibe'ını bozuyorsunuz diyeyim. Çok tuhaf tepkiler alıyorsunuz. Siz de onlarla benzer iletişimler kurmaya çalıştığınızda bu ne erkek gibi kadın ya da ne bileyim sen kadınsın, biraz da ona göre davranmanı bekliyoruz. Ama bu sefer hadi diyelim ki o feminen toplumun sunduğu şartlara göre davrandım. Bu sefer de işte sen zayıfsın, ay sen o işi yapamazsın. Ne bileyim işte Suriye'de operasyon var, sen bir haber hazırlıyorsun, oradaki bağlantılarınla konuşuyorsun, hevesleniyorsun, gideceksin, çok güzel bir iş olacak. Patrona gidip bunu sunduğunda şöyle bir cevap bekliyorsun haliyle, işte kimlerle görüşeceksin, nasıl bir haber var aklında? Ama o sana şunu söylüyor, şimdi sen tek başına kadın olarak gitme, sıkıntı olur, yanına bir erkek bulalım, öyle gidersin. Diğer türlü anne babana ne deriz, gencecik kızsın. Haliyle siz orada 25 yaşında bir kadın olarak ağzınız açık baka kalıyorsunuz. Ve şunu fark ediyorsunuz, sizin yaşıtınız olan hem cinsleriniz kariyer basamaklarını hızla tırmanırken, o hayal edilen haberleri yaparken sizin için böyle bir fırsat dahi sunulmuyor. Maaş ve terfi konusundan bahsetmek istiyorum aslında. Bu konularda da söylenecek çok şey var ama kısaca ikisinde de kadınlara karşı ciddi bir cimrilik olduğundan bahsetmem lazım. Türkiye'de medya sektöründe genel olarak çok düşük maaşlar var. Hatta yeni başlayan muhabirler asgari ücret dahi almıyorlar. O kadar sıkıntılı bir durum söz konusu. Haliyle çok çalışman gerekiyor, çok çabalaman gerekiyor. Kadınsan erkek meslektaşının 5 katı, 10 katı daha fazla çalışman gerekiyor ki fark edilebil, gerçekten senin o işi yapabileceğine inansınlar. Ona rağmen ben bu geçtiğimiz 5 yılda belki 10 tane kadının erkek meslektaşlarından daha bile kalifiye olan kadınların terfilik söz konusu olduğunda harcanıp gittiğini gördüm ve şu tarz bahanelerle fazla hırslı ya da deli o ya çok itiraz ediyor gibi arkalarından dedikodular çıkarak, bu kadar çirkinleşerek o kadınları aslında mesleğe küstürdüler ve bu konuda bir araştırma var mı bilmiyorum. Biraz bakındım, bulamadım açıkçası ama keşke yapılsa. Her yıl yüzlerce kadın mezun oluyor iletişim fakültelerinden ya da başka okullardan ve medya sektörüne katılıyor. Ama bu kadınların ne kadarı yükselebiliyor, yönetici kademelerine gelebiliyor? Açıkçası ben çok düşük olduğunu düşünüyorum. Çok kalın bir cam tavan var medya sektöründe kadınlara karşı. Ve işte bu terfi mevzularından, maaş mevzularından, kreş yapması yasal olarak dahi zorunlu olan şirketlerin sizi işe alırken hamile misinden tutun, diyelim ki bir gün evlendin, eşin mi işin mi gibi sorular soracak kadar çirkinleştiği bir sektörde yani kadınların çok sert tutunmasını beklemek zor, gerçekten zor. Her yiğidin harcı değil ama umutlu bitirmek istiyorum bu konuşmayı. Ben çoğunluğun aksine gençlerden, Z jenerasyonundan çok umutluyum. Şu anda yani cinsiyetin kendisinin bile tartışıldığı bir devirde yaşıyoruz. Haliyle şöyle düşünüyorum. Bizden öncekiler tohumları attılar. Bizlere ve yeni gelen nesillere o tohumları yeşertmek düşüyor. Önümüz açık diye umuyorum. İlla ki Türkiye'deki medya sektörü de adapte olacak.